Müzik Sokakları'nın altıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şapkamı düzelteyim, şapkam yamulmuş. Bugün yine dördüncü bölümle aynı yerdeyim. Hani o tahtalı bir yol vardı ya, arkada müzik çalıyordu, kafenin olduğu. Bugün yine oradayım. Tuğba da olacak bugün. Onu ileride indirdim Tuğba'yı. Eşyaları da indirdim. Bu yolu yürümek çok zor oluyor eşyalarla. Göstereyim şöyle. Tuğba ileride bekliyor. Şimdi göreceksiniz. Burada indirdim. Ben gittim arabayı park ettim. Şimdi buradan eşyaları beraber taşıyacağız. Şimdi eşyaları taşıyalım.
Buldu beni bak.
Tuğba kedi severken. Yerler çok tırtırlı. Onun için amfiyi şöyle taşırken amfi çok sallanıyor. Ama da içim kıyılıyor. Kıyamıyorum yani. Onun için şöyle kapatıp elimle taşıyayım. Zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Burada böyle mezarlar var. Çok eski. Burası tarihi bir yer zaten ya. Baksana abi mezarı bin üç yüz diyor. Yok lan bin dokuz yüz diyormuş. Aa bak burada eski resimler var. Alanya'nın eski resimleri. Burası güzel bir yerdi. Güzel bir noktaydı. Siz de beğendiniz noktayı. Umarım bugün iyi bir gelir olur ya. Hayırlı işler. El değiştireyim. Elim ağrıdı. Amfi ağır abi. Hah geldik. Şu tahtaya kadar gittikten sonra amfiyi yere koyabilirim. Çünkü orası düz. Zaten çok da mesafe kalmıyor. Ama bu yerler çok tırtıklı. Amfi böyle çok sallanıyor. Bir şey olur falan. Bir daha alamam ya. Geçen sefer bu ablalar çok beğenmişlerdi. Merhaba.
Düzgün yere geldik.
Aynen. Evet burası. Bak şimdi kafenin müziğine bak. Bu kadarken. Şimdi birazdan nasıl sonsuz olacak. O zaman hemen hazırlanalım. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü çok, yine çok vaktimiz yok. İşte Tuğba da var bugün kamera arkasında. Şimdi şu lazım. Şunu alalım. Şunu alalım. Güzel kalabalık değil mi? Hiç Türk geçmiyor Tuğba, baksana. Ha, önceki şeyim de buradaymış zaten. Havlum.
I thought I heard them say, ready go. Welcome to the Hotel California. And he said, we haven't had a spear here since nineteen sixty-nine. Thank you. Vallahi ilk defa ilk şarkıda para aldım. yüz T L ile başladık. Gayet güzel. Şimdi kimse yokken şu amfiden biraz bahsedeyim mi? Amfim arkadaşlar Electro Voice'ın Everse, yani Everse mı artık? Everse sekiz, Everse sekiz modeli. Çok memnunum. Gayet güzel. Telefonla yönetiyorum her şeyini. Hatta gitarın sesini biraz açayım şuradan. Çok memnunum amfimden. Çünkü gayet güzel sesi var. Baslar falan on numara geliyor. Şunlar mükemmel geliyor. Bir önce Cube'ün bir amfisi kullanmıştım. Cube Street iki idi galiba. Onu beğenmedim. Şimdilik bununla çalıyorum. Biraz bekleyeyim abi, kimse yok.
Away.
I'm yours. I'm yours. Thank you. I'm yours. Thank you.
Belgeniz var mı?
Evet.
Ee, yuk- yukarıda şey var. Müze müdürü, valinin eşi, kaymakamın eşi var. Bilginiz olsun. Yukarıda oturuyorlar.
Tamam. Yani şey, çalmayayım mı?
Vallahi bir şey diyebilirler. Bilginiz olsun, ben sadece söylüyorum.
Abi desinler, herkes ne güzel video çekiyor ya.
Tamam, çekebilir ama yu- yukarıda valinin eşi, kaymakamın eşi, müze müdürü.
Tamam, belki döverler, severler. Ben güveniyorum.
Benden söylemesi.
Ben müziğime güveniyorum abi, merak etme.
Benden söylemesi abi.
Peki. Yani ne yapsak acaba? Yani yerimde olsanız ne yapardınız arkadaşlar? Lütfen şunu yorumlara bir yazın. Çok merak ediyorum.
Я стоял на краю земли, больше точно не могу идти.
Спасибо. Спасибо.
I, I follow, thank you. I follow you like the heart. I'm the runner, he's the rebel.
Was I will not give you. Thank you. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Oh, oh, oh. It's all on me. She said goodbye too many times before. Oh, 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 oh. Her heart is breaking in four. Wow. Oh. <laughs> Thank you. Thank you so much. <laughs>
Так. А гитара где? Гитара?
Ya gitar.
Гитара, во, гитара, во.
<laughs>
Во, во, во. Гитару, гитару, во.
Gitar.
Во, да.
<laughs>
Во.
Ya okay.
Спасибо.
Спасибо. Olive, olive.
Чисто.
Ha?
Oil tam?
I don't know. No, I don't I don't think so. They will eat this. E, Abla bunu yağ için mi yapıyorsun?
Hayır.
No, they will eat.
Normal tatlanıp tuzlanıp tatlanıp.
Not not oil, yeah.
Natural.
Not natural, yeah.
I'm only human. Don't put your blame on me. I'm only human. By me, I'll stand by me. Stand by me. Ready, go. You every day for us something new. Open mind for the different new. My religion. Thank you. I'm trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. I'm trying to keep an eye on you, like oh, tell me I lost on you. Oh, oh. Hold me like I never lost your patience. Tell me that you love me, hate me all the time. You got them It's going down. All I ever wanted was you.
Ya Türkçe çal demişsiniz. Repertuar Türkçe koy demişsiniz ama hiç Türk geçmedi bugün. Hep yabancı geçti. Aa, Türk varmış abi. Nasıl denk geldin abi? iki yüz kişiden bir tane denk geldi. <laughs> Tamam, teşekkürler. Ben var ya, insanları gördükçe çalışsım geliyor bak. Şimdi bu dalga bitmişken gidelim bence. Olur mu? Toplanalım. Geç kalacağım akşama yoksa. Akşama yeni sahne var. Arkadaşlar bugün sonuna gelelim artık. Çünkü çok yoruldum bir. İkincisi de akşam sahne var yine. Şöyle bir manzarada çaldık. Çok güzeldi bugün. Güzel çıktı. Ne kadar var bilmiyorum. Yine evde sayarız. Şimdi uğraşmayalım saymakla. Ama güzel bir gündü valla. Tuğba Ali şans getirdi galiba. Teşekkürler Tuğba Ali. Galiba senin şansın valla. İlk defa bu kadar çok, çok çıktı.
Yeniden selamlar arkadaşlar. Bakalım ne kadar toplamışız. Kesinlikle eminim rekor kırdık. Bu sefer rekor kırdığıma kesinlikle eminim yani. Gitarı kaldıralım. yüz, iki yüz, üç yüz. Bu sefer değildi abi. üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz on, altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz elli, altı yüz altmış beş, altı yüz altmış beş T L, beş dolar, altı yüz altmış beş T L, beş dolar, Aa, altı yüz yetmiş pardon, beş lira daha varmış, bozuk beş lira. Yani altı yüz yetmiş T L, beş dolar ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on euro. Gerisi sent, sent var. altı yüz yetmiş T L, beş dolar ve on euromuz var. Süper bir gün olmuş. Gerçekten çok verimli geçmiş. Eğer keşke ben de orada olsaydım çok güzel tip atardım diyen arkadaşlar varsa aranızda. Eğer imkanınız da varsa katıl abonesi olabilirsiniz. on beş lira, otuz lira, altmış lira gibi fiyatları var arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Abone olup videolara like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.